Üçüncü yılına yaklaşan Rusya-Ukrayna savaşında Kiev güçleri Batı'nın tüm desteğine rağmen Rusların ilerleyişini durduramıyor. Rus birlikler son olarak Donetsk bölgesindeki bir köyü daha kontrolüne aldığını açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı kontrol altına alınan köyden görüntüleri dünya ile paylaştı. Görüntülerde Rus askerlerin ağır hasar görmüş binaların üzerinde ve sokaklarda Rus bayrakları salladığı görülüyor. Rusya Savunma Bakanlığı ayrıca Kursk bölgesindeki bir yerleşim biriminde Ukrayna'dan geri alındığını duyurdu. Ukrayna güçleri altı Ağustos iki bin yirmi dörtte Rus toprağı olan Kursk'a bir operasyon düzenlemiş, Rusların operasyona karşılık vermesiyle savaşın şiddeti artmıştı. Ukraynalı askerlerin ise Donetsk'teki hareketliliği devam ediyor. Bölgede görevli kırk üçüncü Tugay'a bağlı askerler topçu mevziinde hazırlık yapıyor. Öte yandan savaş tüm şiddetiyle sürerken dünya ateşkes için Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le A B D Başkanı Donald Trump'ın görüşmesini bekliyor. Kremlin'den olası görüşmeye ilişkin açıklama sözcü Dimitri Peskov'dan geldi. Peskov görüşme için Amerikalılardan herhangi bir sinyal alamadıklarını belirterek görünüşe göre belirli bir zaman gerekiyor dedi. Rusya'nın görüşmeye hazır olduğunu belirten Kremlin sözcüsü, sahip olduğumuz bilgilere göre A B D tarafı da hazır görünüyor diyerek görüşmenin yakın bir tarihte olabileceğinin sinyalini verdi.